Evet. Niloya bebeği açıyoruz. Niloya bebek. Gördüğünüz gibi. Bakan kollar. Bakıyoruz. Evet, bunu on sekiz ay ve üzeri bebeklerde kullanıyorsunuz. Çocuklar için güvenli. Organik. Nilo'nun arkadaşlarını seyrediyorsunuz burada. Ve bebeği açıyoruz. Açtıktan sonra bebeğimizi inceleyeceğiz. Bakıyoruz. Evet, arkadan. Açtık. Açtık. Burayı açıyoruz. Önce evet, bakın Niloya bebeğin, evet, açtık. Hemen arkasını kaldırıyoruz. Evet, sadece Niloya bebeğin klipsi kaldı. Arkada görüyorsunuz bir klips var. Bebeğimizi tutturan. O klipsimizi makas vasıtasıyla kesiyoruz. Bunu annelerinizden yardım almadan yapmayın. Kendinize zarar verebilirsiniz. Anne ve babalarınız size yardımcı olacaktır. Evet. Bebeğimizi kurtardık. Bakıyoruz. Sağında solunda bir şey kaldı mı? Kalmadı. Evet. Niloya bebeğimiz. Saçları bukleli. Gördüğünüz gibi. Kendi kurdelası olan. İşte üzerine bir tişört giymiş. Görüyorsunuz. Art elbisesi. Kırmızı elbisesi. Önde cepleri. Kurdelası. Parmaklarıyla, minik minik parmaklarıyla. Bakın görüyorsunuz, mini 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 parmaklarıyla. Bir bebeğimiz. Bebeğimiz ayağını da kaldırıyor. Ayaklarını kaldırdığı zaman ayaklarının altı böyle. Gördüğünüz gibi. Ayaklarının üzerinde çok güzel böyle, e, bağlar var. Ve çiçeklerle süslenmiş. Ayaklarına kırmızı ve mavi çorap giymiş. Görüyorsunuz. Bu bebekler, e, I S O standartlarında olup kesinlikle çocuklarınıza zarar vermezler. Ve dokunma olarak da memnun kalabilirsiniz. Ve oynayabiliyor. Şöyle alıyorsunuz. Lay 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 lam. Lay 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 lam. Niloya Niloya. Gördüğünüz gibi. Teşekkür ediyoruz. Sizin için bugün Niloya bebeğin açmasını yaptık. Alkışlayan var mı? Alkış. Teşekkürler. Sağ olun. Diyoruz.
Hadi gidelim. Gidiyor Niloya. Niloya nereye gidiyorsun?